İstanbul Zeytinburnu'nda üç kişinin ölümüne sekiz kişinin de yaralanmasına neden olan patlamanın ardından çok tartışıldı. Acaba ambalaj atölyesinin ruhsatı var mıydı? Gümrük ve Ticaret Bakanlığı harekete geçti, PERBİS sistemini hayata geçirdi. Perakende Bilgi Sistemi PERBİS sayesinde ruhsatsız işletmelere göz açtırılmayacak. Uygulamayla merdiven altı olarak tabir edilen ruhsatsız işyerleri vatandaşların denetimine açılacak. Böylece vatandaşlar ikamet ettikleri yerlerdeki işyerlerinin ruhsatlı olup olmadığını ve ruhsata uygun faaliyet gösterip göstermediğini uygulama üzerinden anlık sorgulayabilecek. Sistem iş yeri açmak isteyenlere de kolaylık sağlayacak. İş yeri açma ve çalışma ruhsatı alabilmek için günler süren vakitler harcanmayacak. İşletmeler işlemlerini tek bir kapıdan hızlı ve kolay biçimde sonuçlandırabilecek. Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı uygulama hakkında bilgi verdi. PERBİS sayesinde merdiven altı olarak tabir edilen ruhsatsız işletmelerin azalacağına dikkat çekti.